Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Erdoğan barış konusunda Esad'a destek verdi. Dünya şaşkına döndü. Prag'da tarihi zirve yaşandı. Başkan Erdoğan'dan Ermenistan ve Suriye mesajı geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Çekya'nın başkenti Prag'da Avrupa Siyasi Topluluğu toplantısı sonrasında açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Ermenistan'la tam normalleşme hedefimize ulaşabileceğimize samimiyetle inanıyorum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları şöyleydi. Avrupa Birliği Konseyi Dönem Başkanı Çek Cumhuriyeti makamlarına başarılı ev sahipliği için teşekkür ediyorum. Bugün Prag'da kırk dört Avrupa ülkesinin devlet ve hükümet başkanları olarak bir araya geldik. Kritik bir dönemde icra edilen bu önemli zirveyi az önce tamamladık. Her açıdan yoğun, içerikli ve verimli toplantıların olduğu günler geçirdik. Genel oturumların yanı sıra liderlerle barış, güvenlik, enerji, iklim konularında yuvarlak masa toplantılarda Avrupa'yı da etkileyen küresel sorunları ele aldık dedi. Fransa Cumhurbaşkanı Sayın Macron, Bulgaristan Cumhurbaşkanı ve İspanya Başbakanı ile bir araya geldik. Görüşmelerde ikili meselelere değindik. Ermenistan Başbakanı Sayın Paşinyan'la da bir görüşmemiz oldu. Bölgemizde iyi komşuluk ilişkileri temelinde tam normalleşme hedefimize ulaşabileceğimize samimiyetle inanıyoruz dedi. Kıymetli izleyenler, Suriye konusuna da değinen Erdoğan, bizler Suriye'de istikrar olduğu sürece Esed'le görüşürüz dedi. Vakti saati geldiğinde biz Suriye'nin başkanıyla da görüşme yoluna gidebiliriz. Şu an itibariyle zaten alt düzeyde görüşmeler yapılıyor. Şu an itibariyle böyle bir şey söz konusu değil ama mümkün değildir ifadesini kullanmam da alışılmış bir siyasetçi değilim. Dolayısıyla vakti saati geldiğinde biz Suriye'nin başkanıyla da görüşme yoluna gidebiliriz. Şu an itibariyle zaten alt düzeyde görüşmeler yapılıyor. Fakat bizim bütün arzumuz Suriye'deki terör gruplarının buradan arındırılması ve biliyorsunuz burada şu anda biriket evler yapma, su suretiyle geri dönüşleri hızlandırmak adımlarını atıyoruz dedi.